Bak Zeyno, Zeyno, Zeyno ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Ben size dememiş miyim ağır bir şey kaldırmayacaksan diye ya?
Şuncacık tencerenin ağırlığından ne olacak ki Seyit?
Allah Allah. Şuncacık puncacık. Sen benim oğlumu taşıysan, dikkat edeceksin, hiçbir şey kaldırmayacaksan Zeyno ya.
Oğlan olduğu nereden bellidir Seyit? Belki de kızdır.
Oğlan olacaktır, oğlan.
Kızdır.
Oğlandır.
Kızdır.
Oğlandır.
Göreceksin sen Seyit. Siyah inat kız doğuracağım.
Hiç boşuna çabalamayasan Zeyno'm. Ben Allah'a çok dua etmişim, oğlan olsun diye. Oğlan. Hı. Gel bakayım. Ye tatlıyı, getir atlıyı.
Dur boğulacağım Seyit.
Boğulmasın, boğulmasın. Bak siyeni almışım. Gel. Bilezik almışım.
Çok güzelmiş Seyit. Ne gerek vardı Seyit? Zaten bir sürü kredi kartı borcumuz vardır.
Olur mu hiç Zeyno? Sen bir hediyelerin en büyüğünü vermişsin. Ben size bir altın bilezik almışım. Çok mudur yani?
İyi, yemeği soğutmayalım o zaman.
Hadi.
Tuğçe?
Aa, Zeyno? Canım tebrik ederim. Duyduklarım doğru mu?
Ne duymuşsun ki?
Annem söyledi hamileymişsin.
He, doğrudur.
Ay Zeyno, ikinizin adına o kadar çok sevindim ki. Peki nasıl öğrendin hamile olduğunu? Test falan mı yaptın?
Test mi? Ne testi? Test falan yaptırmamışım.
Peki nasıl anladın hamile olduğunu?
Gecikmişim. Öyle anlamışım. Yani bizim köyde kadınlar öyle anlıyor.
Ya canım olur mu hiç öyle saçma şey? Yani her geciken kadın hamile mi demek? Bak biz sana bugün bir test yapalım. Kesin hamile misin değil misin öğrenelim.
Şart mıdır?
Şarttır. Hadi gel gidelim şu eczaneden sana bir hamilelik testi alalım.
Tamam. Tek çizgi vardır Tuğçe, ne anlama geliyor?
Zeyno hamile değilsin demek.
Bu test yanlıştır. Ben hamileyim.
Bak Zeynocuğum biliyorum gerçeği kabullenmek çok zor ama bu testlerin yanılma payı çok az.
Ya sen ne diyorsun? Ben bunu nasıl söyleyeceğim Seyit'e? Çok heveslenmişti baba olacağım diye.
Zeynocuğum üzülme. Hem bak ikiniz de çok gençsiniz. Önünüzde upuzun bir hayat var. Eminim çok güzel çocuklarınız olacak.
He, doğru söyleyin, daha gencik.
Yalnız benim şimdi çıkmam lazım. Safiye ablalar evde yalnız. Ayıp olmasın onlara.
Tamam, çok sağ olasın.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Zeyno! Zeyno neredesin?
Buradayım Seyit.
Vay.
Size bir şey göstereceğim, gel.
Ne göstereceksin Seyit?
Ya sen gel ya, Allah Allah. Gel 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 gel. Bak şöyle geç otur. Bak diyelim ki bu odayı çocuk odası yapak ha, ne diyorsan? Sonra bu koltuğu buradan alırız. Buraya bebeğin beşiğini koyarız ha. Sonra bu koltuğu da buradan alırız. Buraya da bebeğin dolabını koyarız ha. Ne diyorsan Zeynep, çok güzel olur değil mi?
Seyit, benim size bir şey söylemem lazımdır.
Söyle Zeynep.
Seyit, ben hamile değilmişim.
Nasıl yani?
Tuğçe'yle test yaptık. Hamile değilmişim.
Bizim yani şimdi bir oğlumuz olmayacak mı?
Olmayacak.
He. Çok sevmiştim be Zeynep. Yani ona böyle türkü söylemeyi, böyle biraz büyüyünce belki taksi kullanmayı da hani öğretirim diye düşünmüştüm ama...
Gene yaparsın Seyit. Yaşımız daha gençtir. Önümüzde bir ömür vardır. Kaç tane istersek o kadar yaparız.
Esnaf mı değilsen? Bak ben bir düzine çocuk isterim ona göre.
O kadar da uzun boylu değil. İki taneden fazla doğuramam vallahi.
Zeyno.
Safiye! Safiye!
Hayrola Osman Bey? Ne var?
Melihat Hanım, bana Safiye'mi çağırır mısınız?
Safiye Hanım burada değil.
Sesleri duyar mısınız Melihat Hanım?
Hangi sesleri?
Çatır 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 diyen sesleri. Bu sesler benim yuvamın yıkılma sesleridir.
Ya.
Hadi Safiye'mi çağırın.
Sen delirdin mi baba ya? Gecenin bu saatinde gelip bağırıyorsun.
Konuşma kız. Çağır ananı haydi.
Ne oldu Osman, ne bağırır durursun?
Safiye'm, canım benim, aşkım. Haydi gel, gir koluma, evimize gidelim.
Aşkın mı?
Evet.
Osman, hasta mısın sen? De ateşine bak bakalım bir.
Yok ateşim ateşim yok. Haydi evimize gidelim Safiye.
De mümkünatı yoktur Osman. De nefesini boşuna tüketmeyesin.
Osman Bey kadın mümkünatı yoktur Osman diyor. Hadi evinize hadi.
Melihat Hanım, Safiye'm için yazdığım şiirimi okumama müsaade eder misiniz?
Şiir mi?
Şiir mi?
Şiir mi?
Kız, sanat düşmanı, sen karışma. Okuyayım mı?
Okuyun hadi.
Saçları var böyle sapsarı mısır püskülü gibi. Gözleri var anam böyle masmavi boncuk gibi. Ah yanarım aşkından tavadaki sucuk gibi.
Aşkından sırılsıklamım Safiye, görüyor musun?
Bye.